Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serdar ve bugün sizlerle beraber Clash of Clans'a devam edeceğiz arkadaşlar. Ee, nasıl mı hatırlıyorsunuz? Clash of Clans diye bir serimiz vardı. Bir on, on yedi bölüm gitti. Ee, ve bunda da arkadaşlar serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Ee, kısa kısa on, on, on dakika, on beş dakika filan milan küçücük bir seri ol-, olmasını istiyorum. Ee, belediyeye sekize bastım arkadaşlar. Bayağı üç ay oynamadım. Ee, üç ay oynamadım arkadaşlar. Çarım böyle bok gibi diyebilirim. Ee, arkadaşlar şimdi savaşlar yapacağız. Arkadaşlar daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenerek bana destek sağlayabilirsiniz. Ee, şunları toplayalım. Yani değişmiş. üç ayda Clash of Clans çok değişmiş. Ee, şimdi hemen ilk savaşımıza gidelim. yüz altmış tane. Ee, bir dakika, şuradan bunu basıyormuşuz. Buradan bunu basıyoruz. Bugün ne basacağım? Bu kışlayı. Hangi kışla? Bu kara kışla. Bunu onuncu seviyeye yükselteceğim. iki bin. Allah Allah. Bakacağız. Ee, buradan Goblin'i basıyoruz. Buradan da gerisini bundan basalım. Ee, hemen ilk savaşımıza gidelim arkadaşlar. Güzel ganimetli savaş olsun. Ee, yarın öbür gün çok önemli. Oo, dur dur dur. Bunun içinde depolarda sanıyorum. Arkadaşlar, e, YouTube <clears throat> aktif olmayan kanalları abonelerini birazını sildi. Benimkini de silmiş. Ee, yüz otuz, yüz otuz altı aboneden yüz altı aboneye uçmuşum. Üf, ganimete bak ama hepsi içeride. Ee, arkadaşlar yüz otuz altıdan yüz altıya uçurmuş beni. Ee, herhalde bu ayda bir filan milan olacak diyorlar.
Haftada bir mi, ayda bir mi <clears throat> olacak diyorlar. Hiç haberim yok arkadaşlar. Ee, hem sohbet muhabbet şeyi olur. Bölümü olur. Aa bak seksen yedi. Geç. Uf. Fena ganim. Aa bak. Bunu buradan alırım. Buradan alırım. Dur buna saldıralım. Şimdi. Bunlar ön. Bunlar da şey. Sonra buraya saldırsın bunlar. Bunlar da buraya. Sonra şöyle şöyle bir gitsin buraya, özellikle dağıtacağım. İğrenç bir saldırı. Hepsini buradan göndereyim. Birazını da buradan göndereyim. Oha oha oha. Sıçtı sıç. Oo oo tamam. Aldı. Çok güzel. Harika harika. Bir iki yüz bin aldık arkadaşlar. Ya oyun çok değişmiş ya arkadaşlar. iki yüz elli dört bine yüz yirmi altı bin. Güzel. Ee, oyun çok değişmiş. Hani benim bildiğim Clash of Clans. Şuraya baksana. Şuraya baksana. Arkadaşlar. Yani mücadele ne ya? Allah Allah. Neyse dört yüz doksan beş. Şuradan altıyı bitireyim. Sırf videodayız diye. Ee, basalım. Sırf videodayız diye arkadaşlar. Yoksa hiç basmam. <clears throat> Zaten taş topluyorum. Burada ne basıyorduk? Ha, goblin basıyorduk. Buradan da biraz goblin, biraz bundan basalım. Doluymuş. Hemen saldırımıza geçelim. Oo. Geldi alma. iki yüz yirmi bir bin. Rahat. Hepsini buraya harcamayacağım.
Biraz da goblin. Güzel, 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 güzel. Biraz buna vereyim. Şuradan da göndereyim. Oyunu bırakan çok galiba. Şuradan da şuradan arkadaşlar şöyle yapayım. Şuradan da gerisini gönderelim. Ne kaldı lan? Orayı da aldık. Güzel. Fazla bağıramadığım için kusura bakmayın arkadaşlar. Hastayım malum. İftardan sonra çekiyorum zaten. E, hastayım arkadaşlar. <clears throat> E, kusura bakmayın. Çok kötü hastayım. Şunları da alırsak güzel. Sıcaklık bastı beni. O da sıcak arkadaşlar. Gerçekten <clears throat> çok sıcak. Ee, şimdi Valkyrie'yi açabil-, açamıyorum. Şimdi ben şimdi e, bir savaş daha yapıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Sadece bir savaş. Sadece bir savaş yapacağım. Oha. Bir savaş yapıp bitireceğim. Ee, kısa bir video olacak. Tabi, e, ben dedim stok videoda çekiyorum. Çünkü bir videoda hatırlatacağım. Bir videoda söyleyeceğim size. Neyse onu bunu geç. Spoiler verme. Bunu on bire yükseltebilirim. Aslında şunları bir saatte boş ver. Yüksek şeylere çalışmam lazım. Belediyeyi dokuza asla çekmem. Biraz boynum çıtladı ya. Çok güzel. Neyi yükseltti? Bunu yükseltebiliyor muyum? Yok. Hayır. Hiçbirini yükseltemiyorum lan. Her şey pahalılaşmış.
Aa, tek bunu yükseltebiliyorum. Hava savunması dört. Arkadaşlar öyle bir şey var. Köy düzenim var. Şimdi askerler kaç olmuş? otuz dört olmuş. Bitirelim. beş, beş, altı, dört. Yok, bitti. Son saldırımızı da yapalım. Videomuzun sonuna gelelim. Ee, öyle bir video çekiyorum arkadaşlar Clash of Clans'la ilgili. Ee, şuradan goblinleri basalım. Ya yeni yeni askerler gelmiş ya. Ana bu şey değil mi lan? Neyse boşver. Birine benzettim de. Arkadaşlar ee, son saldırımıza geçip videoyu bitireceğim arkadaşlar. Güzel ganimet arıyorum. Gerçekten bile çok sıcaklık bastı ya. Fena sıcak oldu. Ee, bu çektiğim tarih arkadaşlar Kadir Gecesi'nden bir önceki gece. Ee, oo. Hmm. Ha, evet. Buna saldıralım mı ya? Alırız ha. Dur dur dur. Seni bir alalım. Seni de bir alalım. Ha, bunları böyle almak gerekiyor. Tamam. Sizleri de bir alalım. Seni aldık mı? Sizi böyle bir fırlatayım. Ganimetleri kapın. Yeter. Yeter. Fazlalık burada zaten. Ordu yetmeyecek. Barbarı göndereceğim. Barbarı yollayayım. Şuraya bir öfke fırlatayım. Aldık mı? Köyü de alacağız ha. Nasıl olsa. Videodayken bir de yıldırımları göndereyim. Güzel. Arkadaşlar <clears throat> videoda fazla konuşamadığım için özür dilerim. Ee, gerçekten hastayım. Kusura bakmayın. Ee, gerçekten hastayım.
Aynen. Parayı sonuna kadar tükettik. Ne? Abi eksi otuz kaldı. Aynen. iki yüz kırk dokuz, iki yüz altmış dört. Sonra diyelim. Şimdi ne basalım arkadaşlar? Bak havanı, bu havanı altıya çekemiyorum. Gerek yok zaten. Dur dur. Ha bu şeyi yükseltecektim. Bunu yükseltmem zaten. Bunu yükseltecektim de. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi ne bassak? Şu klan kalesinin basayım. üçe yok. Yok yok yok. Bir büyücü kulesini basalım. Bu zaten boş ver. Bunu basmayacağım. Bunu basacak paramız da var. Bir tane kaldı. Bir tanesini de şeye harcayacağım. Ee, nerede o? Buna mı? Hayır. sekiz level vardı bir tane. Bunu ona basacaktım da param yok. İksirle bir şey basalım. İksirle basabilecek bir şey yok. Ya bunu da geç ya. İksirle basabilecek ne var arkadaşlar? Ha, orada kampımız var. Bu altı, bu da beş. Bunu da basarak videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Ee, öyle arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Bir son, bir sonraki videoda görüşmek üzere ve bay bay.